Arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Roblox'un 3. bölümüyle karşınızdayız. Roblox Hello Neighbor'ın da 2. bölümünü oynuyoruz. Hemen en son böyle burada kalmıştık. Anahtarları falan hep buldum, aldım. Evet işte öyle. Hemen girelim. Şöyle adamın evine girelim. Adamın evlerinin camları kırık. Hemen şöyle girelim. Şurası açık gördüğünüz gibi kaldığımız yerden. Şöyle. Şu amacımız şöyle şurayı bir kapat kapat. Şöyle açalım ki nasıl açacağımızı bilmiyorum. Ama bugün açacağız herhalde. Ben bir üst katlara falan çıkayım. Aha. Evin içinde köpek var. Hop. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Yes be, budur. Şimdi şuraları falan tekrar alıştıralım. Bu K ne alaka? Bunu bilmiyorum. Yok K yazıyor. Belki bir şeyi çözmek içindir. Ya da başka bir şey içindir. Ya bilmiyorum yani, bir şey içindir 1 milyon. Çünkü ya oyunun ilk başlarında böyle bir anahtar verdi bize. İşte. Vermişti. Televizyonu açabiliyor muyuz acaba? İttirebiliyoruz. Hem şuralara bir gelelim. Belki şurada gizli bölme falan filan vardır. Aa, bir şey buldum. Aa, vallahi bir şey buldum. Aa, bir tane daha bel buldum. İki tane bel. Şöyle. Bu beller ne işe yarıyor bilmiyorum gerçekten. O delikleri açmak için ya da başka bir şey için yarıyor. Arkadaşlar bu arada daha fazla videosunu gelmiyor. Varsa video gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilir misiniz? Uf, ne yapacağız biz şimdi ya? Üf. Hala yok. Dur ya, belki şuralarda bir yerdedir. Acaba dur. Ben evimi hiç görmedim. Evimi bakacağım ben. Buraya tekrar geleceğim arkadaşlar.
Bu ne? Bunu ilk başlarda çok merak ettim. Bunun için. Yok. Her şeyi deniyorum belli ama olmuyor. Buradan zaten arkadaşlar bu arada eve oradan giremiyorsanız buradan girebilirsiniz. Belki bu yoğurt key evin anahtarıdır. Çünkü çok merak ettim evi. Normalde bizim evimiz şu buraydı. Herhalde. Fazla bilmiyorum. Hemen şöyle giyelim. Aa vallahi bizim evin şeyi anahtarıymış. Aa, anahtarı ama açılmıyor. Girilmiyor. Neden? Bizim evimiz. Neden giremiyoruz? Ya öf. Kapatılmış. Tamam, kapat. Of. Giremiyoruz. Neyse. Boş verelim. Biz belki şuralarda bir yerden şöyle gidebiliriz. Şöyle. Olmuyor herhalde. Çıkamayacağız. Bu yoğurt evimizin anahtarıymış derken çakı buldum. Hammer. Abi bu açacağız. Açacağız, açacağız, hemen açma. Hemen açacağız, hemen açacağız, açacağız, açacağız. Tamam. Tamam, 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 açacağız, açacağız. Buraya açacağız. Tamam. Buldum, buldum. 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 Çakıyı buldum, çakıyı buldum. Çakıyı buldum. O yeri açacağım. Aa, aa açtı. Vallahi açıldı. Oha. Oha. Allah. Oha. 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 Arkadaşlar girdim. Gerçekten çok merak ediyorum. Nasıl? Herhalde bir labirentteyiz. Gerçekten arkadaşlar çok merak ediyorum. İlk defa girdim buraya. Çabuk çabuk dur. Şurada bir şey var. Şurayı bir eleyelim, dokunalım. Ya buradan ne alakalı? Burada bir tane. Üf, hadi şunu mu çekeceğiz? Üf, bunun için bir şey mi bulacağız? Ne yapacağız? Ama girdim ya. Vallahi. Vallahi girdim.
Buralardan bir şey mi var? Böyle yıldızın ortasında falan. İlk defa girdiğim için. Dur şuralardan bir şey deneyelim. Hamur. Hamur zaten şey için. Dur. Ya bir şey yapamıyor muyuz? Allah'ım ya. Buraya kadar da geldik ya. Üf. Arkadaşlar yukarı çıkmak zorundayım. Yukarı çıkmak zorundayım. Maalesef bunu yapmak istemezdim. Ama yukarı çıkmak zorundayım. Oyun. Neden oluyor ya? Neden? Neden? Çabuk. Çabuk. Tamam. Orayı anladık. Orası exit. Tamam orayı anladım da. Oraya nasıl gideceğiz biraz ya? Öf. Şunu. Ama gerçekten buraya kadar gelmek de büyük bir başarı. Çünkü merak ediyorum evin içinde. Belki onun içinde bir şey vardır. Açılmıyor ama. Bu neymiş? Kitap. Belki buralardadır. Şöyle bir şey gördüm ama. Alınmıyor. Bu da alınmıyor. Dur. Üf, ne yapacağız şimdi biz ya? Üf. Eksik tek bu bunumuz. Allah. Neyse giriyoruz tekrardan. Tekrardan girelim. Şöyle. Bir her yeri bir gezineyim, belki gözümden kaçırdığım bir şey vardır. Arkadaşlar gözümden kaçırdığım bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Bulamıyorum. Şuraya baktım. Şunu alamıyoruz derken şöyle falan atlayarak mı yapacağız? Ben şöyle şöyle şunun içine mi çekeceğiz? Ya vallahi kısa video olacak ama ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten her yeri gezeniyorum ama nasıl bulamıyorum hiçbir şey anlamıyorum ya. Herhalde biz buraya girdiğimizde en üst katta bir şey var. Hemen arkadaşlar buradan yukarı çıkacağız ve en üst kata çıkacağız arkadaşlar. En üst kata çıkacağız. Oyun bitmek üzere. Abi çok kötü. Abi çok kötü. Çok kötü. Oha, korktum lan. Selam gençlik. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kaçtık, kaçtık. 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 Çok zorlayıcıydı arkadaşlar. Benim için şuraları bilebiliyor muyuz? Neyse arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor. Kanala abone olmak istiyorsanız sağda abone kısmından olabilirsiniz. Video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.